2011 yılında Mersin iline bağlı Tarsus ilçesinde ilginç bir olay meydana geldi. MİT özel izniyle polislerin silahlı korumasıyla adı geçen bölgede gerçekleştirilen arkeolojik kazı gerçekten de bir arkeolojik kazı mıydı? Bu olayın içerisinde neden bu kadar sır perdesi vardı? Bugün bu konuyu inceleyeceğiz. İyi seyirler. Olaylar Ermeni bir kadının elinde bulunan bir haritayla define avına çıkmasıyla başlıyor. Bu Ermeni kadın defineyi aramak için bu konularda bilgi sahibi olan birilerini arıyor. Sonucunda bu ekip bahsi geçen yerin Mersin'deki bu ev olduğunu buluyor. Evin sahibiyle görüşüp ederinin 4-5 katını teklif ederek evi kiralıyorlar ve ilk kazılar bu aşamada başlıyor. Ancak daha sonra ekip arasında çıkan bir anlaşmazlıktan dolayı ekipten birileri bu durumu polise bildiriyor ve işin içine emniyet dahil oluyor. Bu olayın içine sızması için emniyetten bir polis memuru ajan olarak ekibin içine yerleştiriliyor. Görevi kendisini define avcısı olarak tanıtarak olayların içinde olmak ve emniyete bilgi sızdırmak. Mithat Erdal bu görev için seçiliyor ve ekibin içine yerleştiriliyor. Daha sonrasında da sürekli olarak bilgi sızdırıyor. Bu evin zemininde 32 adet altın şamdan, pek çok değerli sikke ve antik kalıntının olduğunu bildiriyor. Bunun üzerine bazı emniyet görevlileri bu eve baskın düzenleyerek operasyon yapıyor. Ancak operasyon kayıtlarında ne defineden ne de arkeolojik buluntulardan bahsedilmiyor. Buradan anlaşılıyor ki meğer tamamı bir komploymuş. Amaçları en başından beri defineyi ele geçirmekmiş. Bu olanlara karşı çıkan Mithat Erdal bunları Ankara'ya bildirmek maksadıyla o evden ve kazılardan bazı delilleri elinde bulundurarak hareket ediyor. Ancak bu bir şekilde öğreniliyor ve Mithat Erdal sözde şakalaşırken ensesinden vurularak öldürülüyor. Bu olaydan sonra Mithat Erdal'ın eşi bunun bir cinayet olmadığını öne sürüyor ve gerçekten de öyle olduğu anlaşılıyor. Daha sonra Mithat Erdal'ın eşi bizzat Cumhurbaşkanı'na bir mektup yazıyor. Belki de bazı reddedilemez bilgileri içeriyor. Bunun üzerine bölge tamamen ablukaya alınıyor ve devlet korumasıyla yeniden araştırılmaya başlanıyor. Devlet müdahalesinden sonra evin her tarafı mavi brandalarla örtülür ve herkesin merakla beklediği ancak bir türlü öğrenemediği o kazı başlar. 2017 yılının Kasım ayına dek süren kazı çalışmaları sonucunda mavi brandalar kalkar ve kazıyla ilgili basına bir açıklama yapılır.
Kültür Bakanlığı'na bağlı Müze Kazıları Şubesi'nin yanıtı şu şekildedir. Söz konusu alana ilişkin Tarsus Müzesi Müdürlüğü'nce hazırlanan uzman raporunda anılan alanın 3. derece arkeolojik sit alanı olarak tescilli olduğu ve bahse konu alanda bilimsel kazı dışında herhangi bir kazı çalışmasının gerçekleştirilemeyeceğini ifade etmiştir. Anılan alanda daha önce yasa dışı yapılan kaçak kazılar sonucunda gerekli güvenlik tedbirleri alınarak kurtarma kazılarına başlanmıştır. Yapılan açıklamada bir adet bronz sikke ve kayda değer olmayan pek çok objenin bulunduğu söylenir. Peki sizce bir yıl kadar süren bir kazının ardından bunca değersiz eşyanın bulunmuş olması ne kadar gerçekçi? Ya da kazı alanının silahlı korumaya tabi tutulması ne kadar gerçekçi? O halde gelin iddiaları bir değerlendirelim. İddialara göre kazı alanında bulunan en değerli şey ahit sandığıydı. Peki nedir bu ahit sandığı? Allah tarafından İsrailoğullarına gönderilen 10 emir, insan ile Allah arasında yapılan anlaşmanın özeti niteliğindedir. Ahit sandığı, 10 emirin yazılı olduğu iki orijinal taş tableti barındıran kapaklı ve altın kaplamalı ahşap bir sandıktır. Ve Yahudilerin inancına göre onu Hazreti Musa yapmıştır. Bu evde bulunduğu iddia edilen bir diğer nesne ise Tarsuslu Pavlus'un yazmış olduğu ve hakikatin bozulmamış İncil'inin orada bulunduğudur. Bu İncil diğer değiştirilmiş İncil'lerden farklı olduğu için eğer açığa çıkarsa tüm Hristiyan alemi kandırıldığının farkına varacaktır. İşte bu sebeple bu kazının üst düzey güvenlikle yapılmış olmasına mantıklı diyebiliriz. Öte yandan bölgedeki kazı için bazı siyasilerin milli mesele demesi de düşündürücüdür. Ayasofya'nın günümüzde cami olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki sizce Hristiyanların bu denli kutsal saydığı bir mekanı camiye çevirmek, Türkiye için büyük yaptırımlar ve dış otoritelerin baskısını beraberinde getirmez miydi? Fakat her ne olduysa kimse Ayasofya'ya dair somut bir yaptırım uygulayamadı. Üstelik Ayasofya'nın cami oluşunun birinci senesinde hiç ilgisi olmamasına rağmen Ayasofya'nın üzerinde ahit sandığı yansıtıldı. Acaba sizce de orada bulunan ahit sandığı olabilir miydi? Bu kazıdan hemen sonra Cumhurbaşkanı çok uzun bir aradan sonra ilk kez Vatikan'a gitti. Bu olaydan 2 sene sonra ise Ayasofya Müzesi camiye çevrildi. Sizce olanların hepsi birer tesadüf müydü? Eğer öyleyse evde bulunanlar sizce ne olabilirdi?